Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugünkü videomuzda dümdüz haritada hayatta kalma yapıyoruz. Arkadaşlar bizim bir tane daha vardı biliyorsunuz ki. Ama ben onda da video çekecektim abimle. E, kasıyordu. O yüzden ben de kendi haritamda yaptım. Neyse, burada daha güzel malzemeler var, çanta var. Aa arkadaşlar ben bir şey yapmayı unutmuşum da. Ay yok, o zaten varmış. Çit diyecektim de çiti odundan yaparız. Yavaştan başlayalım. İlk önce ben bu değil bu. Hı. Bu odundan başlamak istiyorum. Buraya gelsin. Bam. Bam. Tamam. Elimizde bazı kalanları da yere basacağız. O kadar da enayi değiliz. Orada koyunlar vardı bir de. O koyunları niye koydunuz diye sorarsanız ee, ben burada fazla koyun göremiyorum. Yatak nasıl yapacağım diye düşünüyorum. Mesela bak. Yatak yapacağız. Taş da aldım. Şuradan hemen crafting yapalım. Bunu da. Şu meşaleleri de alalım. Bunlar böyle olsun. Tamam. Crafting'i şuraya koyalım. Yataka bakalım. Ya. Evet. Zip. Hmm. Yaparız abi. Şey istemedik yahu. Hı. Sen gel. Hadi hay hay. Tamam. Bir tane lazım.
Hayır. Tamam. Sonunda yanın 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 yanın.
otuz lira yirmi lira falan kaldı.
Aman kaç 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 kaç. Creeper da var. Tamam. Tamam. Hemen şuradan çubukla keseceğim seni. Yatağımızdan yaptık. Bunu buraya koy. Tamam.
Video mu çekiyorsun sen?
Evet. Bunlar da hazır.
Kaç dakika?
Hemen şunları da koyalım.
Çok almış ama.
Çok yakın oldu. Bunu da buraya. Hepsinden başlıyoruz. O zaman kıralım bunları. Hemen şuradan bir tane kılıç yapacağız. Çünkü creeper falan filan fazla geliyor. Kılıç için tamam çubuk lazım da tamam aga. Şuradan yapalım. Hı. Şunu alalım. Şuradan çantamızı alalım. Kemik yerine bunu koyalım. Bunu da buraya koyalım. Ee, bir şey yapmayalım. Bunu da elle kırmak ne, ne kadar mantıklıysa.
Hemen şunu da yapalım. Bu lan. Hı. Ağzımı açtım. Evimiz orta olacak. Hemen şunu da yapalım. Çok uzun geçiyor ya. Hı. Şunları da yapalım. Chest alalım. Buradan beyaz odun alalım. Bunu buraya koyalım. Bunu basalım. Buradan bunu kıralım. Ama bir tane eşyamızı buraya getirmemiz lazım. Hadi. Hemen kıralım. Bunu da. Bunu. Hemen şunu da yapalım. Ben alırım böyle. Koy bunu. Artık ev yapacağız. Bizim için şey dehşet lazım. Şunları getir. Bu kadar yeter. Ona baktı. Uyuyoruz. Tamam, şimdi eve gidelim. Burası yeter. Aa, dur bir dakika. Burada neyse. Buraya bu buraya. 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 Koy şunu şuraya.
Evimiz iyi yapalım yavaşça. İnşallah oradaki büyük slime'lar bana saldırmaz. Zaten birbirlerine saldırsalar İzliyoruz. Ve saldırmadı. Gerçekten mükemmel. Görmedi galiba. Lan bu haritada ne kadar çok slime var ya.
Zerdin ablamın yağı var daha. Geleceğim İsmail abi dedi. Dayısı da arkadaşım benim dedi.
Bom bom.
Gel dedi. Sever babam.
Hop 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 hop. Bunları da koyalım.
Bunlar fasulye güzel oluyor.
Bom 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 bom. Hadi.
Borcum olsun etsin. Ya Allah razı olsun. Şeyine de bonus yapacağım. Kocasıyla beraber. Baba ne aşağıdan taşıyacağım? Aynı para ya.
Bunu buraya koy, tamam.
Aynı para ya. Eh işte benim dolap sıkıntım var.
Bunu buraya yerleştir. Bunu buraya. Bunu da buraya. İlk önce bundan başlayalım. Çok mu yakın? Allah. Şunu şuraya koyacağım. Ne kadar çok bir şey geliyor ya. Tamam. Aa, elma düşmüş ağaçtan.
Dört günde en çok olmayan şey şey oluyor.
Bunu buraya. Tamam. Ev neredeydi burada? Niye ben bu kadar hızlı konuşuyorum? Hala. Bam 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 bam. Şimdi bununla da ne yapacağım şimdi göreceksin. Ee, neredeydi o? Burada. Tamam. Bir. Bir, iki. Ne kadar geldi? Bir tane. On iki tane. Tamam. Okey. Hop. Koşalım.
İngiliz buraya olsun. Bam bam. Tamam. Alalım. Buraya koy. Tamam. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane otur. Otur. Bu buraya. Bunları böyle götürelim. Olmuyor. Bam. Cam. Acıdı. Oo. Şimdi bir tane kapı yapmaya başlayalım. Ay. Crafting, crafting. İstediğim kapıdan yapacağım. O da bu. Tamam. İki tane alacağım. Üç tane almışım. Güzel oluyor ev ya. Yanlış koyduk. Bunu böyle koyacağız. Hı, tamam oldu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Hı, bu arada ben e, oynadım ya, birazcık kasılacağım oyunda. Bay bay.